23 Nisan 2023 Pazar İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. İstanbul programında 9 koşu var. Tüm koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. 1. Koşu. 3 yaşlı Arapların maiden yarışı, 1000 metre çim pistte koşulacaktır. 3 numaralı Devirenkaya, ilk yarışında bu gruba göre daha iyi isimlerle mücadele etti ve başarılı bir üçüncülük çıkardı. Bugün Karataş idaresinde yarışacağını görüyoruz. Az şanslı atları çok şanslı duruma getirebilen eski Karataş olsaydı, çok sağlam banko olarak yazabilirdik. Ancak Karataş bu aralar çok güven vermiyor. Dolayısıyla tek bırakma riskine giremedik. Yanına şimdilik sadece bir isim yazacağız. İlk yarışında mükemmel bir mücadele verip fotoda ikinci kalan 7 numaralı Vezirköprü, aynı binicisi idaresinde bugün kazanan olabilir. Devirkaya eksik koşarsa mutlaka devreye gireceğini düşünüyoruz. Bu iki tayın da çim pisti rahatlıkla yapabileceğini söyleyebiliriz. 3 ve 7 sıralaması ile bu koşuyu geçelim. İkinci koşu. 3 yaşlı İngilizlerin şartlı 3 yarışı, 1500 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Birinci koşuda Karataş'ın eskisi gibi olmadığını ve banko olarak güven vermediğini belirtmiştik. Ancak bu koşuda bineceği at çok farklı konumda. 1 numaralı Castigliano, mükemmel düzlük sprintine sahip bir isim. Sentetikte ara kapatamama problemi yok. Son yarışında çok beklediği ve aralarda kaldığı için yarışı kaybettiğini söyleyebiliriz. Bugün ciddi rakipleri olan Ribando ve Skyrunner, önde liderlik uğraşı verecekler. Düzlüğe kadar sabırlı bir bekleme yapacak olan Castigliano, son 300'deki atakları ile öndeki atları yakalamakta zorlanmayacaktır. Mükemmel form durumuna sahip olan kaliteli isim 1 numaralı Castigliano, günün bankosu olarak yazılabilir. Üçüncü koşu. 3 yaşlı Arapların maiden yarışı, 1000 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda dikkatimizi çeken sadece bir isim oldu. O da 3 numaralı Gecenin Öfkesi'dir. Gecenin Öfkesi, ilk yarışında start çıkışında hafif faullere maruz kaldı. Sonrasında yine önü kapanınca Mehmet Kayatay'ını tutmak zorunda kaldı ve yine geriledi. Yarış içi birçok talihsizliğe rağmen, bizce çok başarılı koştu.
Bugün daha iyi koşabileceği çim pistte yarışacak. Yine yarış içi bir aksilik yaşamazsa kazanamsını bekliyoruz. Yarış günü bu koşudaki atlar hakkında herhangi bir duyum alırsak, şablonumuza ekleyeceğiz ve WhatsApp hattımızda bunu paylaşacağız. Şimdilik 3 numaralı Gecenin Öfkesi, günün bankosu olarak yazılabilir diyelim ve sonraki koşuya geçelim. Dördüncü koşu. 3 yaşlı İngilizlerin, hakkında 15 yarışı, 1400 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok iyi atların bir arada olduğunu görüyoruz. Handikap görünümünlü grup yarışı izleyeceğiz. 1 numaralı Point of Finale, son yarışında düzlükte çok kolaydı ve binicisi hadi dediğinde grubu rahat ayırarak kazandı. Mükemmel formunu koruduğunu işlerinde kanıtlayan Safkan, bugün de iddialı olacaktır. 2 numaralı Son of the Queen, iki yarışında da fazlaca güvenilmeyen bir isimdi. Fakat ikisinde de farklı stillerde koşarak başarılı oldu. Çok daha iyi atları bile geçebileceğini kanıtladı. Bugün çok şanslı olduğunu belirtelim. 3 numaralı El Maestro, ilk yarışını kazandıktan sonra El Odaz'ın olduğu yarışı yakın ara 3. bitirdi. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde yine üst sıraları zorlayacaktır. Bu aralar beklenenin altında koşan 7 numaralı Yaşam, bu koşusu dahil takibe alınmalıdır. Bu gruptan az bir isim olduğunu düşünmüyoruz. Çimde yazmayanları üzebilir, dikkat edin. Son olarak 11 numaralı Uğurcan Han'ı yazalım. Çimde farklı koşabileceğini düşündüğümüz bu isim, sprinter bir stile sahip. Yarışı önlerde kabullenecek birçok isim varken, sonlarda boş kilosu ile çok etkili gelecektir. Mutlaka tüm kuponlarda olsun. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 1, 2, 3, 7, 11 şeklindedir.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan 24 saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır. WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz 0542 832 1444 numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.
5. Koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arapların, hakkında 15 yarışı, 1200 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda sürpriz bir isimle yorumlarımıza başlayalım. 2 numaralı Rındam'ın, son yarışında formunda artış gözlemlediğimizi belirttiğimiz ve şans verdiğimiz bir isimdi. Kazanamadı ancak düzlüğe biraz avanslı çıkıp yakın ara 4. olarak yarışı bitirmesi ile form tuttuğunu kanıtladı. Bugün sevdiği 1200 metrelik çim pist koşusunda start alacak. Kendisini çok iyi tanıyan Eren Dursun Ökten idaresinde yarışacak. Rındam'ın, bu binicisi idaresinde 11 yarışın 6'sını kazandı. Özellikle 1200 metrede 5'te 4 yaptıklarını belirtelim. Bugün grup çok uygun ve mesafe tam istediği gibi fakat, yarışta çok süratli bir rakibi daha var. 1 numaralı Naif Oğlum, Rındam'ın gibi mutlaka liderliği alarak yarışan bir isim. Bugün ikisi de iyi çıkacak ve dış kulvardan doldurarak gelecekler. Eğer Naif Oğlum burada koşmasaydı, Rındam'ını banko yazmayı düşünecektik. Yine de Rındam'ın, eğer Naif Oğlum'dan daha iyi çıkar ve ısrarla liderliği alırsa, hem stili rakibini, hem de arka grubu dağıtabilir. Eski formuna ulaştığı için, bu pist ve mesafede kazanmasını bekleyebiliriz. 2 numaralı Rındam'ın, stili rakibine rağmen net favorimiz olup alternatif banko adayımızdır. Eğer Naif Oğlum ısrarla bastırıp liderliği alırsa, o zaman işler değişir. Son yarışında toparlandığını söylediğimiz 7 numaralı Şintay, çok iyi koştu ama öndeki rakibini yakalayamadı. Bugün süratli tempoda etkili son verebilecek güçtedir. Rındam'ın eksik koşması durumunda, sadece Şintay'dan etkili bir performans bekliyoruz. 2 numaralı Rındam'ın ve 7 numaralı Şintay ikilisini bugün için yeterli gördük. Yarış günü gelen duyumlara göre ekleme yapabiliriz. Siz de bu koşuda varsa tuttuğunuz atları ekleyin. 6. Koşu. 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, HRUP3 koşusu, 1400 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. 7 numaralı Herman Granger, son yarışında mükemmel görüntüsü ile dikkat çeken isimdir. Ciddi rakibi Bonnie Bomb'a yapabileceği hiçbir şey yoktu. Bugün çok daha uygun şartlarda yarışacak. Hafif ağır tempolu yarışta, ön gruba yakın gidip etkili düzlük sprinti ile kazanabilir. Net favorimizdir. 3 numaralı Valley of Flowers, bu tim şartlarda ve bu mesafede oldukça etkili koşan bir isim. Özcan Yıldırım idaresinde uygun grupta ihmal etmemek gerekir.
Son olarak, sürpriz konumda olan 2 numaralı Special One kuponlarımızda bulunsun. Stili bir rakibi yok. Muhtemelen doldurarak gelip liderliği kolay tempoda alacaktır. Dil bağı ilavesinin de etkili olacağını düşündüğümüz Special One, önde dikkate alınmazsa cezayı kesebilir. Sağlam kuponlarda olmasında fayda vardır. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 7, 3, 2 şeklindedir. 7. koşu. 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, hakkında 17 yarış, 1400 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. 2 numaralı Çakır Yıldızı, son yarışında da güvenilen bir isimdi. İyi koşmasına rağmen kazanmayı başaramadı. Bugün de uygun rakipler var fakat çok ağır tempolu bir gidişat olacağı için, en geride bekleyecek olan Çakır Yıldızlı'nın işi zor olacaktır. 1 numaralı Kayı Bey'i grubun güçlü atlarından biridir. Rakiplerine oranla ağır kilosuna rağmen mutlaka kuponlarda olmalıdır. Bu ikili eksik koşarsa, şartları çok iyi değerlendirecek olan 3 numaralı Big Prize gibi fırsatçı bir ismi ihmal etmemek gerekir. Gökhan Kocakayalı 4 numaralı Secret Eagle, bir yıldır kazanamıyor olsa da bu şartlarda kuponlarda olması gerekir. 5 numaralı Green Shadow, bugün sürpriz beklediğimiz bir isimdir. İdmanlarında iyi gözükmesine rağmen, ara sonrası katıldığı iki yarışta da fazla zorlanmadı. Son işi de çok iyi olan Safkan, bugün dil bağı ilavesi ile yarışacak. Üstelik stili hiçbir rakibi yok. İç kulvardan iyi bir çıkışla liderliği alıp, tuta tuta son düzlüğü de biraz avanslı önde dönerse, rakiplerine geçmiş olsun diyebiliriz. Bugün mutlaka kuponlarda olsun. 6 numaralı Payda, bu rakipleri ile ilk kez karşılaşacak. Her ne kadar sert gruba çıkıyor olsa da, bu grupta mesafedeki en iyi dereceye sahip olmasından dolayı dışarıda bırakmayalım. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklindedir. 8. koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arapların, şartlı 4 yarışı, 1900 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda 3 at ile rahat bir yarış izleriz diye düşünüyoruz. Önceliği güç bakımından farklı duran 7 numaralı Safiha'ya vereceğiz. Ara sonrası 2 yarış gören Safkan, bu kez sevdiği çim piste çıkıyor. İlk kez Gökhan Kocakaya idaresinde yarışacak. Bizce çok daha iyi koşacak ve bu grubu geçecektir. Net favorimizdir. Safiha'yı tek yazmama sebebimiz, önde boş kalacak olan 5 numaralı Günyeli ve Dinçlik yarışlarını çok iyi yapan 2 numaralı Aslı Yüce gibi rakiplerinin olmasıdır.
Günyeli, uzun mesafede özellikle boş kaldığında çok tehlikeli oluyor. Kadir Tokaçoğlu'nun da katkıları ile bu rakiplere fotoya kadar direnebilir. Aslı Yüce ise, şimdiye kadar iki kez ara vererek dinçlik yarışı yaptı ve ikisini de kazandı. Bir aydır düzenli idmanda olduğunu görüyoruz. Yine hazır bir şekilde katılacağı bu koşuda etkili bir dinçlik performansı sergileyebilir. Mutlaka kuponlarda olması gerekir. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 7, 5, 2 şeklindedir. 9. koşu. 4 yaşlı Arapların, şartlı 19 yarışı, 1400 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir başlangıç izleyebiliriz. 19 at arasında 7-8 tane süratli isim sayabiliriz. Bunların tempo vereceği yarışta, kalabalık gruptan dolayı mutlaka süratli bir tempo olacaktır. 3 numaralı Kav Bey ve 4 numaralı Mir Kızım, bu koşuda iyi koşmasını beklediğimiz isimlerdir. Bizce bu atların yarış kazanması oldukça gecikti. Bugün bu ikiliden bir birinci çıkabilir. 15 numaralı Çıraylı Kız'a dikkat edelim. Bu aralar farklılaşmaya başlamış. Çim'de de iyi koşabilecek pedigray sahiptir. Takı değişikliği ile farklı koşmasını beklediğimiz bu safkan, iyi işlerini yarışa taşırsa iddialı olabilir. Son olarak ön grup atlarından birine şans verelim. 8 numaralı Uçan Kuzey bugün eğer dış kulvardan doldurarak gelip fazla efor sarf etmeden liderliği alabilirse, çıktığı gibi bitirebilir. Sağlam kuponlarda olmasında fayda vardır. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 3, 4, 15, 8 şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz.